Merhabalar, Şefika'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tenceremizin içerisine 1 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. 1 adet soğan ve 1 diş sarımsağımı da ekliyorum. Soğanlar birkaç dakika kavrulduktan sonra küp küp doğradığım 1 adet havuç ve kırmızı biberimi ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Yazdan buzluğa koyduğum 400 gram civarı bezelye içimi de ekliyorum. Yine daha önceden az pişirip dondurduğum yaklaşık 350-400 gram etimi ilave ediyorum. Tuzumu koyuyorum. Son olarak da üzerini geçecek kadar kaynar suyumu ekliyorum. Etimi nasıl dondurduğumla alakalı videom da kanalımda. Afiyet olsun.